Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün kırılmadan kolayca sarılan nefis bir rulo pasta tarifiyle karşınıza geldim. Malzemelerimi tezgahın üzerine hazırladım. Bunun için üç adet yumurta kullanacağım. Sarılarını bu karıştırma kabıma aldım. Yumurtamın aklarını da farklı bir karıştırma kabının içine aldım. Ayrı ayrı çırpacağım. İlk iş olarak yumurta ve şekerimi çırpmakla işime başlıyorum. üç yumurtanın üzerine şöyle iki yemek kaşığı dolusu toz şekerimi ilave ettim. Güzelce bir çırpacağım köpük köpük olana kadar. Bir paket vanilyamı da şöyle ilave ettim. Yine hemen bir çırpacağım. Yarım çay bardağı sütüm var. üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Bir çay bardağı dolusu elenmiş unum var. Onu da şöyle kek hamurumun içine ilave ettim ve bir paket kabartma tozum var. Şimdi kek harcımın yumurta akı ile olan kısmına geldim. üç tane yumurta akım vardı. Onu çırpacağım yine. Çırparken de şöyle yarım çay bardağı toz şekerim, bir tatlı kaşığı kadar da nişastam var. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası olsa hiç fark etmiyor. Güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım yumurta aklarını. Köpük köpük olan yumurta aklarını da kek hamuruna yavaş yavaş nazikçe ilave edeceğim. Bu arada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta çırpıcıyı, yani şu karıştırıcı elimde gördüğünüz spatulayı yavaş yavaş söndürmeden kek hamurumu karıştıracağım. Hep bir yönde. Hep bir yönde çevireceğim arkadaşlar. Karıştırma işlemini bu şekilde yapacağım ki kekim çok daha güzel kabarsın istiyorum.
Tepsime pişirme kağıdımı serdim ve hazırlamış olduğum kek hamurumu şöyle tepsime döküyorum. Spatula ile da şöyle bir yerleştireceğim. Her yeri eşit olsun diye. Birkaç kere de şöyle tezgahıma vuracağım. Hem eşit olarak dağılsın hem de içinde hava kabarcığı varsa çıksın istiyorum. Şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırına vereceğim. on iki dakika kadar pişmesi benim için yeterli olacak. Kekim pişti, fırından çıkardım. Hemen pişen kekimin üzerine tekrar bir daha pişirme kağıdı örteceğim. Hemen ters çevireceğim kekimi. Şu şekilde kekimin kenarlarını da şöyle bıçakla düzelteceğim. Sardıktan sonra sıkıntı olmasın istiyorum. Ve hiç soğutmadan hemen rulo şeklinde kekimi sarıyorum. Üzerini temiz bir bezle kapatacağım. Kekim soğuyana kadar bu şekilde kalacak. Ben de bu arada rulo kekimin muhallebisini hazırlayacağım. Muhallebisi için de iki su bardağı kadar sütümü tenceremin içine bıraktım. dört yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı dolusu nişasta, iki yemek kaşığı dolusu unumu ilave ettim. Bütün malzemeleri şöyle bir çırpıcıyla karıştırayım. Ondan sonra hemen ocağıma alacağım. Muhallebimi pişireceğim.
Pişen muhallebimin üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağımı ilave ettim ve bir paket de vanilyamı ekledikten sonra şöyle güzelce bir karıştıracağım. Sonrasında da ilk sıcağı çıktıktan sonra kekimin üzerine süreceğim muhallebimi. Muhallebimi kekimin üzerine döküyorum. Kenarlarından taşmayacak şekilde spatulamla da yerleştireceğim. Ben muhallebiyi böyle düzelttikten sonra üzerine muz yerleştirdim. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Şimdi hemen sarmaya başlayacağım yine rulo şeklinde. Dikkatli bir şekilde sardım, rulo haline getirdim. Rulo kekimi şöyle uygun bir tepsinin üzerine alacağım. Sunum tepsisinin üzerine ya da dilerseniz bir tabağın üzerine. Üzerinde streç filmle kaplayacağım hemen. Kekin kurumaması için yaklaşık bir iki saat üç saat kadar dinlendireceğim dedim. Çikolata sosum için gerekli malzemelerim: bir su bardağı suyum var. Tencereme bıraktım. Hemen üzerine bir su bardağı da sütümü ilave ediyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kakaomu, bir dört yemek kaşığı toz şekerimi, yine bir buçuk yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. İyice bir çırpıcımla karıştıracağım. Sonra ocağa alacağım. Karıştıra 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 pişireceğim. Kakaolu çikolatalı sosum şu an hazır. Kakaoyla yapmış olduğum çikolatalı sosumu şöyle karıştıra karıştıra iyice bir soğutacağım. Ondan sonra hazırlamış olduğum rulo kekimin üzerine dökeceğim arkadaşlar. Kıvamı harika oldu. Şimdi hazırlamış olduğum sosumu kekimin üzerine döküyorum. Her yerini kaplayacak şekilde. İnanılmaz lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin.
Spatula ile de üzerini düzelttim. Şimdi biraz dinlendireceğim, iki saat kadar. Sonrasında da üzerini süslemesini yapacağız. Rulo pastamı yaklaşık üç saat kadar dinlendirdim. Şimdi geldik süsleme işine. Ben üzerine rendelenmiş çikolatayla, cevizle ve dondurucudan çıkartmış olduğum çileklerle süsleyeceğim. Burada süsleme tamamıyla size ait. Nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde düşündüm. Çileklerimi de yine şöyle ara ara yerleştireceğim. Şöyle ara ara da iri kırılmış cevizlerimi yerleştireceğim. Ben bu şekilde düşündüm. Siz daha görselini çok daha farklı yapabilirsiniz. Muzlu rulo pastayı bu şekilde yapıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Hazır almaktansa evde yapmak hem ekonomi açısından çok daha iyi hem de lezzet açısından çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Vermiş olduğum ölçüler birebir tam tariftir. Rulo pastamın güzelliğini, nefisliğini görüyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara, yapacak olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.